Denizlerimizde seyir emniyetini sağlayan Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne ait Kurtarma dokuz ve Kurtarma on iki botları Haliç Tersanesi'nde bakıma alındı. Haliç Tersanesi'nin yüz on sekiz virgül yedi metre boyunda, yirmi virgül on metre eninde ve on üç buçuk metre derinliğindeki bir numaralı kuru havuzunda bakım ve onarım işlemleri devam eden Kurtarma dokuz ve Kurtarma on iki botları yapılan işlemlerin ardından yeniden hizmete başlayacak. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne ait botların şu ana kadar gemi karinası yıkaması ve karinada bulunan deniz suyu soğutma sistemi kapaklarının demontesi ve temizliği, su jeti ile yıkama işleri, boru işleri, hava firar bakımı kontrolleri, sevk sisteminin bakımı, valf bakım işleri, tank temizlik işleri, gemi bordosunda bulunan usturmaçaların sökümü, hidrolik sistemlerin bakımı, makine havalandırma fanlarının bakımı, paslanmaz olarak yenilenmesi istenen malzemelerin işlemleri, tutyaların sökümü ve pompa bakım işlemleri yapıldı.